Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlere nasıl Discord sunucu yapılır onu göstereceğim.
Diyorum, niye bas?
Önce buradan bir sunucu ekle diyeceksiniz. Sonra kendim oluşturmalıyım deyin. İstediğinizi seçin. Buradan istediğinizi seçin. Ben bunu seçeceğim. İsminizi kendiniz değiştirin.
Abi ben bir şey söyleyeceğim. Senin video şekli bekle.
Sonra bir de şuradan kanalı düzenlemek için istediğinizi yapın. Buradan Windows ve nokta tuşuna basarsanız emoji yeri gösteriliyor. Ya telefondaysanız zaten kolay. Bunun ismini istediğiniz yapabilirsiniz. Ben genel sohbet yapacağım. Ben böyle nokta koyuyorum. İstiyorsanız siz de koyabilirsiniz. Bakın mesela. Buradan tekrar aynı şekilde tıklıyorsunuz. Buraya robot yazıyorsunuz. Nokta. <clears throat> Buradan bot komutu yazıyoruz. Tamam, artık anlamışsınızdır. Rol nasıl eklenir onu göstereceğim. Rol oluştur diyorsunuz. Yeni rol diyorsunuz. Buradan istediğiniz rolü yazın. Ben kurucu yazacağım. Tabi istemeyenler emoji eklemeyebilir. Şimdi siz böyle uğraşacaksınız ya. Direkt yöneticiye basabilirsiniz ve hiç... Tabi bunu yaparken bunları seçmeyi unutmayın. İnsanları buradan davet edebilirsiniz. İstiyorsanız bunu silebilirsiniz arkadaşlar. Bekleyin, ben şöyle şurada bilgilendirme açın. Bu arada kanka bu videoya kaç like gelsin? Kanka. Kanka. Bunun göstermesini istemiyorsanız bunun ismini buradan böyle yapabilirsiniz.
Bak söylemeyi unuttum. Bir de 15 dakikalık video çekebiliyorsun. Yoksa hata veriyor. Derken.
Bunun ismini gelenler yapabilir. Genel sohbeti asıl buradan açabilirsiniz. Tabi yaparken şunu taşıyacaksınız. Ses kanalı yaparken şuna tıklayacaksınız. Arkadaşlar umarım öğrenmişsinizdir. Kanka hedefimiz kaç like?
Hedefimiz 10 like.
2 like gelsin mi? İlk video hani.
Sen seç, sen çekiyorsun videoyu.
Tamam. Arkadaşlar videomuz burada bitmiştir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Atmazsanız vampirler gelip sizi yer.
Hayır kanka. Bu arada arkadaşlar Discord sunucumuz açıldı. Gelmek isteyen Discord sunucumuz da var. Gelmek isteyenler gelebilir. O zaman girişimizi, son çıkışımızı yapalım. Kınık.
Bir dakika.
Kanka.
Sen bana çaldın, ben çalmaz mıyım şimdi sana?
Çal. Kanka bir şey diyeceğim. Kaydı durdur mu diyeceğim. Kanka. Şimdi ne yapacağız?
Efendim?
Kaydı durdur mu diyeceğim.
Evet, yoksa kapanmıyor.